İşlediğimiz bardak altlığını ya da küçük objeyi etrafından bir parmak kalacak şekilde kestik. Dikiş payı gibi, biz buna yapıştırma payı diyoruz. Sonra belirli aralıklarla, ölçüsü yok, çıtlattık. Çıtlattıktan sonra sıcak silikon sürüp bunları arkaya bu şekilde kapatıyoruz.
Hı hı.
Tek tek her tarafını. Kapatıp şu hale getirdikten sonra buraya tutkal sürebilirsiniz ama biraz kurumasını da beklemek gerekiyor. Hemen ıslak ıslak yapışmıyor çünkü. Ben yani şunların hepsi içinde tutkal yok. Sürmeden de yapıyorum. Sıcak silikonu sıkıyorum. Şimdi silikon bitti. Silikonumu, şimdi küçük bir alan olduğu için sorun yok ama büyük bir şey çalışıyorsanız tabii ki tutkallayın. Bunu da hiç tutkallamadan kapattık. Tutkallarsak çünkü o kapatmada da zorlanıyoruz. Yani silikonladığımız için zaten sıkıntı olmuyor. Şimdi bir de şunu tavsiye ediyorum. Kesinlikle bunun hani yuvarlağın ölçüsü kadar keçe kesmeyin. Ne kadar keserse keserim kenarlardan boşluk kalıyor. Arkasını sıcak silikonu sıktım ve kapattım. Kapattıktan sonra şuralarına zaten sıkmamıştım. Oraları sıksak da açıklık kalıyor.
Hı.
Ondan sonra şöyle. Şimdi buradaki amacımız şurada bütünlük kazandırmak.
Hı.
Alttaki şeyi göstermemek. Beyaz kumaşı göstermemek. Şu şekilde kenarlarından sıkarak iyice yapıştırıyorum. Bunu yapıştırdıktan sonra şuradaki gibi bir bütünlük elde edeceğim. Oldu. Ters işledim. Mesela düz nakış kısmını yaptım. Buralarım açıklık kaldı. O zaman da mesela buradaki en yoğun renk, dıştaki renk mor.
Hı hı.
Zincir çekebilirim. Tığımla zincir çektim. Onu komple sarıyorum. O kötü görüntüyü götürüp bütünlük elde etmiş oluyorum. Zincir çekmeyi bilmiyorsanız <laughs> ipi mesela bir kişi bir uçtan tutar, siz tutarsınız, böyle tersine kıvırıp o tarz bir şey yapılabilir. Kordon haline getirip öyle bir şeyler yapabilirsiniz. Şimdi bunu bu şekilde yapıştırdım. Ondan sonra kesiyorum. Bardak altlığım kullanıma hazır oluyor. Böyle. Tamam.
Hı hı.